Allah ne itiyorsun lan? Beyler kaçın. Allah kahretsin. Hemen şuraya patlayacak bu. Allah. Kaçın kaçın kaçın. Tut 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 tut. Allah. Herkes tutundu mu? Ben tutundum. Ay yanıyor. İlla iyileştireceğiz değil mi? Ah. Hadi beyler yavaştan yukarıya çıkalım. Şu buluyu dom dom domuz. Bir dakika siz durun ben şunu öldüreyim. Olmasa siz durun ben öldüreyim. Tek bu bıçağım kaldı Allah kahretsin. Neyse bir şey olmaz. Şibidi dom dom dom. Şunu ben halledeyim bekle. Şibidi şibidi şibidi. Aaaa. Asansör çökmeden yukarıya gitmemiz lazım. Hadi git o zaman sen. Tamam ben gidiyorum. Of. Allah. İğne gerek. Hop. Tamam iyileştim. Hemen şöyle tutunalım. Asansör çökecek yoksa. Hop atla. Tamam geldim ben. Kolaydı. Sıra bende. Hop şöyle. Lan düşeceğim. Tamam. Benim jetpack'im var zaten. Ama çok çalışmıyor. Allah düşürüyor. Düşeceğim. Tamam. Of. Asansör çökecek. Korkuyorum. Allah çökecek. Neyse ben de geleyim hemen hızlıca. Yoksa ben de asansörle çökeceğim. Zaten bomba patladı. Asansör çökecek. Şimdi. Hop şöyle tutunalım. Yana döneceğim. Allah. Tamam. İyiyim, sıkıntı yok. Şimdi atlıyorum. Oo. Aa. Bro'nun kameraman gücü. Oh. Ben de geldim. Az kalsın orada ezilecektim. Ama neyse hadi boş verin de o işlere. Yürüyün.
Aha, bıçak buldum. Bulduğum bıçağı şimdi pompamın içine koyacağım da skibileri bıçaklayabilirim. Bıçaklayabilirim pompayla. Tamam. Şimdi skibileri bıçaklama zamanı. Allah pardon dostum. Merak etme. Yine var bende. Beyler, ışığın bağlantısını keseceğim. Sessiz olun. Şöyle girelim. Beyler sessiz olun. Beyler gece görüşünüzü açın. Gece görüşü açık. Ben de açtım. Tamam, ben de açtım gece görüşünü. Dom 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 dom. Dom dom dom. Çok yavaş yürüyün. Tamam. Şu.
Beyler sonunda kapıya geldik. Evet. Harbi lan. Açıyorum. Allah kaçın. Hazır kapıyı açmışken. Dom dom dom. Koş koş Dark Speakerman koş. Allah kahretsin. Koşarken yere düştüm. Yüz atlattık be. Harbi ya. Şubu dom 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 şubu şubu dom şubu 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 yardım edin. Hayır. O şubu dom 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 so şubu şubu. Lan kafanı mı kes diyor orada. Allah ne yapıyorum ben? Ona bakma. Allah. Lensimi takacağım, bir dakika dur. Lens. Oh tam lensimi taktım. Dom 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 Hemen işim biter böyle işte. Bebek oynayacağız. Öyle işim biter işte. Allah. Oh. Bir dakika. Bunu cebime koyacağım. Maalesef kameramanımız öldü. Ben şunu alayım. Cebime koyayım. İleride gerekir.
Kardeşim görüşürüz ya. Seni özleyeceğiz. Şundan alacağım ben ya. Hop. Şuraya geldik. Hop. Şu kulaklıktan alalım. Bir tane. Oh tamam, kulaklığı taktım. Şimdi jetpack'imizi alalım. Jetpack'imiz de burada, hemen tak. Hadi Dark Speakerman geliyor mu? Evet geliyorum. Hop.